Kadir! Kadir'im!
Geldim abi. Efendim abi.
Oğlum bu ne ya? Buzdolabı tam takır. Bir tane Kore Harbi'nden kalmış bayat ekmek var. Bir çiğ köfte söyle, bir acılı şalgam söyle hadi.
Tamam abi söyleyeyim.
Savaştan haber var mı?
Yok abi aramadı. Arayayım mı?
Gerek yok, gerek yok. Annesi iyi değil mi?
Çok iyi abi.
Aman ha, yaşlı başlı kadın. Annelerimize saygımız sonsuz. Ellerinden öperiz.
Sen merak etme abi. Kendi anam gibi bakıyorum inan.
Kendi anan gibi mi bakıyorsun? Aha şimdi yan geldik işte. İyi davranın oğlum kadına. İyi hadi git söyle şu yemekleri yiyelim.
Tamam abi.
Kadir'im, şalgam acılı diye söyledim değil mi?
Efendim abi. Dedin dedin abi.
İyi hadi hadi. Bu nedir arkadaş ya? Paramız var, yiyeceğimiz yok. Nasıl iştir ya? Allah Allah. Kadir, turşu da söyle. Kadir! Gitti.
Yani madem bu adam bize hurdacı verecekti, Zeliş'i ne diye kaçırdı?
Pazarlık yapabilmek için. Annesini koruyalım diye kendince bize iyi niyet gösterisi yapıyor işte.
Tuzak olmadığını da belli Hilal.
Tuzak kurması için deli olması lazım Nevzat. Yani böyle bir operasyonu başlatmak mantıklı mı sence?
Yani haklısın. Haklısın ama ben yine de o herife güvenmiyorum işte.
Ben de. Ama bu sefer doğru söylediğine eminim.
Sonunda bu iş bitiyor ha. Öyle mi Hilal?
Umarım. Umarım biter.
Mehmet İnce'nin haberi var mı?
Hayır yok. Yani nerede onu bile bilmiyorum ki Nevzat. Şu işi bir halledelim, o meseleyle ayrı ilgileneceğim ben.
Değişen bir şey yok yani.
Nasıl olsun ki? Adamın halini görmedin mi?
Haklısın.
Ahtapot 1 kuzey kanadı. Ahtapot 2 güney kanadı. Ahtapot 3 giriş sizde.
Ahtapot 1, kuzey kanadından giriş yaptık. Ahtapot 2, güney cephesi bizde.
Ahtapot 3. Kapıdan giriş yapıyoruz.
Kaçmış.
Geleceğimizi biliyoruz tabii.
Savaş takip ettirdi muhtemelen.
Bu iş iyi olmadı işte. Çok yaklaşmıştık Hilal. Çok.
Etraf kontrol edildi. Tamamen temiz. Kimse yok.
Yaşlı bir kadın arıyoruz arkadaşlar. Her yere bakın.
Baktık temiz.